Rabbimize ne kadar hamdü senalar etsek azdır ki bizleri bu selamet yurduna hiçbir çaba, hiçbir emek, hiçbir gayret göstermeden kendi lütfu, ihsanı, keremiyle bu cennet vatanda bizleri ne yapmış? Dünyaya getirmiş. Bakın aziz Müslümanlar, Ramazan ayı, Kur'an ayı geliyor ama ne kadar gaflet içerisindeyiz. Kur'an'ın ne kadar değerli, kıymetli olduğunun ne kadar uzağındayız. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'e o kadar değer vermiş ki Kur'an-ı Kerim'i indiren Cebrail Aleyhisselam bütün meleklerin içerisinde en değerli, en şerefli olmuş, en üstün olmuş. Kur'an-ı Kerim'i indiren Cebrail Aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim Mekke'ye inmiş. Kur'an-ı Kerim Mekke şehrine indiği için şehirlerin en değerlisi Mekke şehri oluyor. Yine Kur'an-ı Kerim aylar içerisinde on iki tane ay var. Kur'an-ı Kerim aziz Müslümanlar Ramazan ayında indiği için diğer aylardan ne oluyor? Üstün oluyor. Yine Kur'an-ı Kerim yüz yirmi dört bin peygamber geldiği söyleniliyor. Kur'an-ı Kerim Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirildiği için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer bütün peygamberlerden nedir? En üstündür. Ve Kur'an-ı Kerim aziz Müslümanlar Ümmet-i Muhammed'e indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim biz Ümmet-i Muhammed'e indirildiği için diğer ümmetlerden en üstün ümmetiz. Peygamberlerden sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in beyanı üzerine ilk önce hesabı görülüp cennete girecek ümmet, ümmeti Muhammed'dir. Rabbim bizleri de o zümreden eylesin. Yine aziz Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında inmiştir dedik, en değerli ay olmuştur. Kur'an-ı Kerim bir gecede inmiştir. O gece Kadir Gecesi'dir. O geceyi Rabbimizin ifadesiyle İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Muhakkak ki biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Leyletül Kadri, Kadir Gecesi'nin kıymetini sen nereden bileceksin? Nedir onun kıymeti bilir misin? Hayrun min elfi şehr. Bin aydan daha hayırlı olan, bin aydan daha üstün olan bir gecedir. Rabbimize hamdü senalar olsun. Kur'an-ı Kerim indirildiği gece, o geceye ne yapıyor? Bin aydan daha üstün bir değer katıyor. Şimdi burada durup düşünmek gerekiyor. Ya Kur'an-ı Kerim bir dağa iniyor. Nur dağı alıyor. Mağaraya iniyor. Mağara değerleniyor. Bir melek indiriyor. Melek en değerli melek oluyor. Bir beldeye iniyor. En değerli belde oluyor. Mekke şehri oluyor değil mi? Kur'an-ı Kerim'in ifadesi. Onun için aziz Müslümanlar, ya Kur'an-ı Kerim o bir gönüle inerse ne olur? Bir gönüle. Allah muhafaza, yeryüzünde şu anda Kur'an'dan o kadar uzak insan var ki yetmiş yaşına gelmiş, seksen yaşına gelmiş, hiç Kur'an'la tanışmamış insan. Soralım kendimize. Acaba biz Kur'an'la ne kadar buluştuk?
Acaba Kur'an'ı ne kadar okuduk? Acaba en son Kur'an-ı Kerim'i elimize ne zaman aldık? Sonra. İşte sen eğer ki Kur'an-ı Azimüşşan'ı eline alıyorsan, eline aldığın Kur'an'ı gönlüne koyabiliyorsan, gönlüne koyduğun Kur'an-ı Kerim'i hayatına taşıyabiliyorsan, o zaman nesin? Eşrefi mahluk olan, insanların en şereflisi olarak yaratılan o insaniyet vasfını ne yapıyorsun? Daha yükseklere çıkarıp meleklerin üzerine çıkmış oluyorsun. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın vermiş olduğu bir nedir? Müjdedir. Bakın Allah Teala ne buyuruyor? لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةً. O iyilik edenler var ya, güzellik yapanlar var ya, اَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةً. Biz onların yaptığı iyiliklerin daha güzeliyle cevap vereceğiz. Ve ziyade ve ziyadesiyle, fazlasıyla onlara ne yapacağız? Karşılık vereceğiz. وَلَا يَرْهَقُ وُجُوهَهُمْ. Onların yüzlerine asla bulaşmaz. Katerun, bir kara, bir leke onların yüzünde olmaz, göremezsin. Ve lâ zille, onlar aşağılık da olmazlar. Evet, o iyilik yapanlar, Kur'an'ı dilinden gönlüne indiren, gönlüne indirdiği Kur'an'ı hayatına taşıyabilen, iyi insan, iyi Müslüman, iyi bir kul olan insan için Rabbimiz ne buyuruyor? Ne bir kara ne de bir zillet onlara asla bulaşmaz. Bu kadar. Hayır. Ülâke, işte onlar eshabul cennet. Onlar cennet eshabıdır, cennet topluluğudur. Hüm fîhâ halidun. Orada çıkmamak üzere ebedi olacak, ebedi olarak da kalacaklardır. Rabbim bu zümreden olabilmeyi nasip eylesin. Dünyada Kur'an-ı Kerim'in mesajlarını anlayıp, okuyup, hayatımıza geçirip onu en güzel şekilde yansıtabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bizleri de Kur'an-ı Kerim'le beraber değerli olan kullarından olabilmeyi nasip eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil.